Selam arkadaşlar, Birbirimizi Ne Kadar Tanıyoruz videosuyla sizlerleyiz. Ee, iki takım olarak beraberiz. Başkan ve Kemal, Şeyma ile ben bir takımız.
Merhabalar.
Hangi takım birbirini az tanıyorsa o oranın içerisinde böyle bir korkunçlu bir şey var. Hazırladık prodüksiyon ekibimiz, ondan yemek zorundayız. Şöyle bir e, seçin, ilk soruyla başlayalım. Bir kişi özelinde cevaplayacağız.
Evet.
Seçin de lütfen, seçin, seçin lütfen.
Seç artık.
Lütfen buyurun, buyurun. Biraz gel gerildi biraz, gerildi, gerildi, biraz, ger biraz gerildi, biraz gerildi.
Cevap şuna. Hayır şimdi biliyorum kimin neyi bilemeyeceğini ya.
Şu an en çok izlediği dizi nedir?
Kimin?
Ee, bizim sizin takımda kimi istiyorsunuz?
Benimkini bilebilirler belki.
Kem Kemal'inkini şey yapın ya, tahmin edin.
Tamam.
Ee,
Benimkini net bilirler, seninkini bilemezler.
yani en çok da değil de okey, tamam. O zaman evet.
Kemal'inkini mi yazacağız?
Siz de Melih'inkini mi yazıyorsunuz, Şeyma'nkini mi yazıyorsunuz?
Melih'inkini yazıyorsunuz.
Melih'inkini yazıyorsun.
Değil mi sence?
Evet. Bence de.
<laughs> La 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 la.
Bu var mı yok mu? Şurası var mı?
Var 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 var.
Var mı?
Aha. La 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 la.
Ee, iki tarafı doğru bilirse kimse bir şey yemeyecek.
Ya benimkini net bilirlerdi değil mi?
Tamam, şimdi açmadan önce sen...
Seninki Friends zaten.
Ah dur dur. Bak öyle şey bir dizi, son izlediği değil. Biz son izlediğini yazdık.
Şu an, şu an yazdın
Yazdınız artık.
Tamam, son izlediği diziyi
abi.
Ne?
Şu an
sorduk zaten.
Son değil.
bitti abi, bitti.
Son...
Bitti.
Şu sıralar
En çok soru nerede?
Bir, de, de, abi değiştiremezsiniz, bitti. Şöyle ki iki, iki,
soruyu anlamamız gerekiyordu galiba.
Şu an en çok izle.
şu an en çok izlediği.
Tamam bu.
Ben hep bundan kaybediyorum biliyor musun?
İki tarafta doğru bilirse kimse bir şey yemiyor. Bir sonraki soruya gidiyoruz. İki tarafta yanlış bilirse iki tarafta yiyor.
Sen kendininkini söyle.
Ya ben çok dizi izleyen bir kişi değilim. Son dönemde e, şeye sardım. Bir başkadır'a sardım.
Yes!
Her türlü...
Yes!
Peki Kemal neye sardı son zamanda?
Çukur.
Ah.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ben sen de bir başkadır e, diye düşündüm.
Yok, ben ben her zaman en fazla Çukur izlerim arkadaşlar.
Belli. <laughs> E, e, evet. Buradan
Şimdi bakalım nasıl korkunç bir şey varmış.
ne, beraber patladık. Yapacak bir şey yok yani. Açmak ister misin Şeyma Hanım?
Bu ne daha?
Wow!
Bilmiyorum ne olduğunu. Ne olduğunu
Oo!
Bu ne biliyor musunuz?
bilmiyorum.
Ne?
Ee, dondurulmuş vişnenin çözdürülmüş halinin ketçapla karıştırılmış versiyonu.
Oo, gerçekten çok kötü. Çok yemeniz
Ben...
Fifty Shades of Red diyebilir miyim?
gerekmiyor. Biz de az yiyelim.
Kaşık ucuyla yiyebilirsiniz isterseniz.
Kaşık ucuyla yiyebilirsiniz.
Yani çok da insafsız olmaya gerek yok.
Kırmızının elli tonu.
Ne kadar yerseniz o kadar yiyeceğiz.
Aa.
Ne kadar yiyeceksek o kadar yiyecekseniz okey.
Okey.
Okey mi? Ne kayacaksın? O kayacak mısınız? Tamam. Dur o zaman.
Yapma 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 yapma.
Gerek var mı? Gerek
Gerek yok.
Ya, ya hiç hep bilirlerse?
var mı?
Sen bir dur. Sen bir dur.
Siz yutamazsanız ben de yutmam, haberiniz olsun.
Sen, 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 sen bir dur.
Tamam.
Oho.
Okey.
Melih beğendi.
Hayır, bir kaşık. Bir kaşıktan fa- fazla yemem ki. Bir kaşıktan fazla yemem.
<laughs>
O kadar mı?
Hiç ekşitici bir şey.
İçim mi çıktı böyle oldu böyle? Bak keyif nasıl bakıyor bana bak.
Ama evet doğru gerçekten.
Babam garip hareketler.
Her şeyi bilmemiz lazım.
Evet.
Bu gitsin.
Babama neler oluyor?
<laughs> Evet, ikinci soruya geçelim arkadaşlar.
Buyurun.
Geçelim. Evet, kim kim çekiyor?
Evet, e, lütfen güzel bir şey çekersen rica ediyorum.
Ben çekiyorum.
Instagram'ındaki ilk post hangi yıl atıldı? Ben buna kendi sorumun cevabını bilmiyorum. Kim, kim için cevap veriyorsunuz?
Ben biliyorum cevabı.
Kim için, kim için e, soralım bunu?
Kim için soralım? E bunu
Vallahi
Kim için?
da benim için soralım o zaman.
en yakın olan mı kazanıyor?
E, yo, kaybeder. Yıl, yıl bilmeye çalışıyoruz.
Tam net yılı da atarsan zaten tam bir gol.
Ay değil, yıl, yıl abicim, yıl, yıl.
Yıl.
Bulamazsan ikimiz beraber yiyoruz işte.
Hanginizinkini bilelim?
İkimiz beraber yiyoruz.
Yani iki taraf beraber yiyoruz işte.
Yakın olan kazansın.
Tamam olur. Hay hay.
Aynen.
Tamam, kiminki? Seninki olsun.
Benimki olsun.
Tamam, Kemal'inki.
Bizde?
Benimki olsun.
Tamam. Telefon yanında mı?
Ha, yanımda.
Tamam.
Yanımda. Ama şey tarihi biliyorum.
Ne diyeceğim ben?
Ha. Kemal'inki değil mi bu?
Ha.
Erken mi geç mi ben anlamadım.
Hayır hayır yani çok.
Evet.
Ama daha eskidir.
Daha mı eski?
Daha eskidir.
Aa!
Tamam, yazdık artık.
Haydi. Ya, ya yazar sil.
Dur dur.
Bitti.
Tamam hocam artık yeter.
Tamam bitti ya.
Tamam.
Aa bitti bitti bitti.
Şeyma önce sen söyle ne olduğunu.
Benim telefonuma ihtiyacım var şuradan.
Kaç Şeyma?
Benim e, ayı yanlış olabilir ama yirmi iki e, Eylül e, iki bin on dört.
Gerek yok ona. iki bin on dört.
Ne dedim sana?
Ne dedin?
iki bin on dört
Aç abi.
Niye o
dedim.
Aç abi.
zaman iki bin ona geldin? Ben
Ah, ne?
iki bin on mu?
ben iki bin on iki
Ben o zaman ders çalışıyordum,
Oo,
yazmıştım ya. iki bin on iki
ders.
oo, oo.
yazacaktık.
Sizin, sizin neydi?
Onlar da bilememiştir ki zaten.
En
Senin kaç?
Bilmiyorum ki, bakacağım işte şimdi.
yakın on dedik ya. Paşam en yakın on dedi, demiştin ya sen.
Vallahi bilmiyorum, bakacağım işte.
Tamam tamam.
Tamam en, en yakın on dedin ya sen sonra.
He tamam, dört yıl var bizim aramızda.
dört yıl bizde var.
Tamam. Senin ne abi?
Bakıyoruz, hemen bakıyoruz.
Ha.
Kemal, iki bin on iki yazmıştım ne güzel ya.
Kemal şu an Instagram'ında swipe ediyor. Bu arada Kemal'i Instagram'da takip etmek istiyorsanız hemen koyduk buraya.
Kaç yazmışsınız? Hemen şuradan.
Sen söyle de önce sonra biz göstereceğiz.
iki bin on beş.
Biz bir sene kaçırmışız.
Ah be. İlk beş yazmıştım.
Evet.
Dolayısıyla, dolayısıyla şöyle bir açabilirsiniz arkadaşlar.
Biz kazandık.
Kapa kapa.
<laughs>
O ne ya? Yayla çorbası mı o?
Kesin.
Tuzlu mu bu? Şekerli mi?
Bu ne biliyor musun?
Değil mi?
Ne?
Aa, ya altında kivi şeyi var onun.
Dereotlu poğaça.
Dereotlu poğaça mı?
Evet. Ve
Nasıl olabilir ki poğaça?
<laughs>
ve kivi şurubu. Ve şekerli su.
Ay. Çivi mi kivi mi?
Abi.
Kivi.
Ha, çivi diyorum deminden beri.
Nereden geliyor bunlar aklına senin?
Chewy'dir belki.
Bilmiyorum.
Abi buyurun lütfen.
En az
Bir şey söyleyeceğim.
Gelmesin söyle, o aklına
Biz
domatesle.
söyle gelmesin.
arkadaşlar ben full kaşık aldım. Aranızdan biri full o, o olmaz. Ben bir full kaşık aldım bak.
Abi bu kadar su yok yeter, ben ne yapayım
Ben de full kaşık
Aa, tamam.
şimdi?
damıttığına niye aldığını anlamadım ben.
Ama dur bir kaşık daha alacağım, tamam mı?
Tamam.
Niye bir
Hakkını verin.
Çünkü ben full kaşık aldım
kaşık daha alıyorsun? Yeter.
Çünkü ben de full
abi.
Biz de full kaşık
Fazlasını şey yaptım.
Ben hayvan gibi içtim abi.
alıyoruz. Sizinkisi birazcık daha yoğundu.
Abo.
Bu kadar höpürdetmezsin güzel olmayan bir şey bu arada.
Ha.
Nasıl? Oh.
Götür başkanım Kemal.
Ve.
Oh.
İşte yani biraz daha takip edin canım gündemi.
Oh. Evet. Nasılsınız? İyisiniz. Hemen geçelim bir sonraki soruya o zaman.
Haydi.
Geçelim mi? Geç.
Ve.
Biraz da acı çekin, öyle geçelim. Oh, sizin suratlarınızı görmek istiyorum böyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Arkadaşlar rivayete göre ortaya korkunç bir şey gelmiş diyorlar.
Ay. Aa.
Diyorlar.
Bak şimdi bir tanesi çıkacak, hazır mısınız?
Bunu bilin diyorlar.
Tam üç tane çıktı.
Kemal hepsi çıktı, karışacak şimdi. Ay
Abi onları atma geriye.
Hayır.
Of ya Kemal.
Neyse ya iş.
Hadi. Ne yazıyor orada?
Ne abi?
En sevmediği kötü dersi nedir?
Oh!
Kim biliyor musun?
Kim?
Kim? Benimki olsun.
Ha?
Benimki olsun.
Tamam.
Gördüm ki.
Neyse artık yazdık bakalım.
Siz söyleyin abi önce.
Sen
Benim mat-
Çok
söyleyeceksin ilk önce.
Hayır hayır, ben
stresli bir
Ha?
kendiminkini söyleyeceğim.
ortam şu an.
Matematik benimki.
Aa.
Aha! Yes.
Aa.
Kemal pardon ya.
Benimki neydi? Ya ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Pardonum kaldı abi.
Kimya diyorum ben.
Bak! Bak! Bak şu an pardon demelisin işte.
Kimya diyor işte.
Şu an pardon demelisin işte.
Göster göstersene.
Pardon Kemal.
Vallahi bilmiştim. Hepsini sen yiyeceğim.
Edebiyat da kötüydü ama edebi, edebiyat da kötüydü ama kimya çok daha kötüydü abi.
Ben yemeyeceğim. Hepsini sen yiyeceksin.
En kötüsünü sordun. Kimyaydı abi. Bu arada bu arada kimya dediğini duydum.
Bir bakalım orada ne var?
Kalbim pat pat atıyor.
Kemal kim, kim, kimya dediğini duydum.
Kalbim pat pat atıyor. Yapma.
Bu arada dedim ki abi ya lütfen kimya yazmasınlar falan dedim. Çok teşekkür ederim yazmadığınız için. Neymiş? Aa, hamam tası da gümüşten yine çıkmış.
Barababam.
Ya ay bu ne bu?
Oo!
Biraz anlatmak ister misin?
Sarımsak mı var onun içinde?
Arkadan daha bu geldi, dediler ki bilin bu soruyu.
Abi o sarımsak püresiyle Nutella.
Ama biz, biz ne kadar yemiştik hatırlıyorsun.
Ama o kadar da değil şimdi ya.
Ama en az ketçap ve şey kadar.
Abi bu yenmez, yapmayın ya.
Ama bir şey gel gel gel.
Vallahi bayılırız burada bak.
Ay gel gel gel.
Vallahi bayılırız.
Aa yap aa.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Biraz daha bizi bizi takip edin, bizi tanıyın. Lütfen, lütfen.
Sana daha az vereceğim. Söz veriyorum daha az vereceğim. Çünkü hani sen biraz biliyordun.
Ben bunu yıkamam.
Ama bir dakika bir dakika ama bir dakika bir dakika.
Ay ay.
Ama bak bak geri gelirsin böyle. Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam.
<laughs> Ama niye ki? Gördün mü abiler?
E ama yemediler.
Hayır sen gitmedin. Bak gördün mü?
Yemediler ki.
Niye yemediler böyle keyif?
Aa, sarımsak antibiyotik arka.
Ama bak.
Ay, çok kötü sesler çıktı.
Allah Allah. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Abileri duyuyor musun? Hiç sen böyle şey yapmazsın.
Ben hiç anlamadım ya.
Yapma. Niye böyle oldu?
Yanıyor musun?
Dilini siliyor adam abi.
Adam gırtlağını sildi.
Sarımsaktan mütevellit mi?
Peçeteyle dilini silme ya.
Konuşmuyorum.
<laughs> Ama konuşuyorsun ve kokuyor.
Evet. Prodüksiyon, şunları alabilir misiniz? Teşekkür ederiz. Bir tane var mı yeni pisliğimiz?
Hmm.
Çok teşekkür ederiz. Ay.
Arkadaşlar çok kötü.
Bakma bakma bakma. Manyak bir şey gidiyor. Bak bakma bakma.
Vallahi çok kötü. Baktın sen baktın.
Bakmadım.
Rengini gördüm sadece. Rengini gördüm, ne olduğunu bilmiyorum. Başkan biliyordur ne olduğunu da.
Görmedim ne olduğunu bu sefer.
Evet. Ben seçmek istiyorum. Hazır mıyız?
Ha.
En çok neden korkar?
Benimkini söylesinler. Ne olursun.
Biliyorlar, bilirler seninkini.
Bilemezler.
Bilirler sizinkini. Benimkini söylesinler.
Tamam, sizinkini söylesinler.
Benimkini söylesinler. Tamam. Biz yazdık.
Evet. Ben söyleyeyim benimkini. Ya hayata dair bir şey.
Evet.
Hı hı.
Yalnız kalmak.
Yalnız kalmak, evet.
<laughs> Siz söyleyin.
Buyurun, buyurun. Görelim önce, size daha söylemeyin. Kapalı alan.
Aman.
Umurumda olmaz. Genel hayatta yalnız kalmaktan bahsediyorum. Yoksa evde yalnız kalabiliyorum da hayatta yalnız kalmak.
Anladım.
Sizin korkunuz ne?
Karanlık.
Aa! Aa!
I know you.
Aa!
Ama bunda benim
Kemal,
Şeyma Hanım
kabahatim yok ya Kemal.
Kemal.
tanıyorlar. Yapıştırdılar böyle.
Kemal bayağı ajan yerleştirmişsin buraya ya.
<laughs> Açsana şunu bir bakalım.
İyi misin canım?
Açsana mı? Aa! İnanmıyor. Bir biz bir koklayabilir miyiz önce?
Bu ne ki? Ne? Ay ay keyfe oturuyorsun.
Evet, şey gibi oldu neyse.
Çilekli.
Bu kötü değil abi. Bu bildiğin smoothie.
Bu ne? Çilekli.
Smoothie bu abi.
Başkanım bu ne?
O, o fa- fazla tuzlu elmalı.
Var onun içinde bir şey değil mi? Ay bak tuz deme, tuz deme.
El, elmalı
Bir söyle tam.
Allah aşkına
çilekli.
Yemin ediyorum kötü kokmuyor.
deme.
Yemin
Fazla tuzlu
Abi
ederim hiç kötü
elmalı çilekli.
şunun tuzuna bakar mısın?
kokmuyor.
Çilek şurubu elma.
Ah.
Hiç kötü kokmuyor.
Elma püresi, çilek şurubu, tuz.
Ben, ben devam edemeyeceğim. Oh oh oh.
Abi biz böyle bu
Bak bak bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şey yok ama bu konsepte.
Abi ke ketçap ke oğlum abi ketçap biz yedik.
Yok yok abi yok. Bak onu yersem bak kolesterolden giderim. Harbi giderim.
Biz ketçap yedik oğlum böyle.
Abi ketçapla bunu bir tutamayız.
Tamam abi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Başkana ver onu, onu başkana ver.
Halikarnas ta geçen yaz rastladım sana. Hadi. Ne güzel bir geceydi o.
Çekiliyorum yok ki bu işte.
Sanki bir rüya. Bak bir şey yok, adam yedi işte.
Kemal tekte lütfen.
Allah aşkına bir tadına bakar mısın?
O zaman.
Bak.
Bak adam yedi. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Biraz konuşacağız. Hadi abi bak adam yedi, bekliyor seni. Heh. Şimdi dakika konuşalım.
Ay çok mutluyum.
Hı. Hı.
Kötü değil. Abartıyorsun işte. Kötü değil.
Lütfen gitmeyin ama.
Lütfen gitmeyin. Biraz muhabbet edelim ya.
Ama lütfen ya.
Biraz muhabbet etmek istiyoruz ya. Buradan devam edelim diğer soruya direkt.
Hmm.
Bakın böyle yaptığınız sürece birbirimizi hiç tanıyamayacağız.
Tanıyamayız. Tanıyamayız da bak çok ayıp ediyorsunuz. Hemen diğer soruya geçecektik. Çok ayıp ediyorsunuz. Bak ne kadar güzel tanıdık sizi ama. <laughs>
Kemal'in artık tuzdan da bir korkusu.
Abi yutmadan midem kötü oldu ya.
Bo
Yok abi gerçekten uyutulmaz
Gerçekten yutmadan midem kötü
Bodrum
zaten yani, anladın mı?
oldu.
akşamında dans eder mi?
Ben çekebilir miyim bir kere de?
Ben de sıra.
Ay sıra bizde ama.
Siz çektiniz daha demin.
Evet.
Hayır bir dakika.
Demin sen çektin.
Ben mi çek?
Melih çekti dedi.
Ben çekmedim. Melih abi çekti.
Ben mi çektim?
Ben çekmedim bir önceki.
Ya tamam ne fark eder, çek tamam ya.
En büyük korkuyu sen çektin daha.
Tamam çek o zaman.
Başkanım çek.
Evet bak biz biz doğru söylüyoruz.
Tamam çek. Oraya Kemal'in alakalı kattıkları var. Eski soru çıkabilir bu arada.
<laughs> İşte. Haftada kaç kez yıkanıyorum.
Tamam, kim için?
Kiminki?
Kemal olsun.
Tamam.
Oo.
Neden ben olayım?
Çünkü ben yıkanmıyorum. <laughs> İfşa olsun istemedim yani.
E bunu söylemeseydin. Bunu
Benimki
Çok ifşa.
söylemeseydin.
olsun.
<laughs> Gerçek değil abi zaten.
Benimki olsun. Tamam.
Ben Bizde benimki, sizde Kemal'inki.
Kemal'inki mi? Tamam.
Bence bazen.
Kiminki?
Bence. Şey falan, şey falan yani.
Ama o kadar da o ama
Yok silebiliriz. Aha.
Bu.
Aha.
Tamam.
Ya şöyle, şimdi ben cevabımı söylüyorum.
Hı.
Biz de ona göre yazdık zaten.
Ee, aynen.
Hı.
Ee, arkadaşlar ben haftada iki gün havuza gidiyorum. Havuza gittiğim günlerde de çift duş alıyorum. Her gün de duş alıyorum. O yüzden dokuz değil, yedi, sekiz, dokuz.
Şöyle bir bakalım.
Yani şunu sayarsınız o zaman. Her gün antrenman varsa hafta günde iki.
Bayağı bir sayarsınız.
Oha! Oha Kemal! Her şeyi mi anlatıyorsun abi bu kadar ayrıntılı? Yazıp mı liste olarak mı verdin?
Abi hiçbir şey anlatmıyorum.
Ne yaptın?
Vallahi tahmin ediyoruz. Ortak fikrimiz.
Vallahi ortak fikrimizde. Ee, bir dakika Şeyma, sen haftada kaç kez yıkanıyorsun?
Ee, dört.
Yalan.
Vallahi.
Nereden biliyorsun oğlum? Ne yalan? Yedi. <laughs> Çiçekler, böcekler.
Abi.
Dört mü?
Allah kahretsin.
Vallahi.
Bir gün saç için çok zararlı çünkü her gün yıkamak.
Kemal.
Aa! <laughs> Ay ben bu...
Vücudunu yıkamıyor musun? Pis.
Aa! Bak keyfe baksana, size bakıyor bak.
Abi yok, ben oynamıyorum ya.
Ne yapıyor
Vallahi ben
Ay
abiler?
oynamıyorum ya.
ben oyunu çok sevdim.
Ne yapıyor abiler?
Kemal sürekli kaybediyor.
Evet ya.
Abi daha Kemal'i sormayacağız o zaman.
Ne var? Biz bir koklayalım mı önce?
Ya abi yok ya.
Aa!
Vallahi yok ya. Abi gerçekten şaka mı bu ya?
Bu şey mi? Lokma mı?
Pişili.
Bu şaka mı ya?
Ama bu güzel olmamış.
Hardallı pişi.
Ben bunu biraz şey yapayım.
Güzel olmamış mı?
Ya, olmuş da tam olmamış.
Yemin ederim sinirden ağlayacağım şu an ya.
Siz ne diyordunuz buna İzmir?
Aç. Aç aç. Aç aç aç. Aç.
Bu sanki normal mi?
Aynı kaşıkla vermeyeydim bari ya.
<laughs> Bunu ver, bunu ver. Şunu iyi. Şunu ver ya. Aynen. <laughs> Onu yapıştır.
Ya o ne Allah aşkına, bu yenir mi abi?
Yapıştır, yapıştır, yapıştır. <laughs> Arkadaşlar güzel video oluyor. Devam edeyim değil mi daha? Daha <laughs> sorularım, sorularım.
Lütfen ya. Biraz da siz bilin
Ya bir iki soru.
Ama bir su içeyim
abi.
Biraz siz bilin abi.
ya, bir su içeyim ya.
<laughs>
Vallahi bir su içeyim.
Ha?
Aa, bir su içeyim. <laughs> Bir su içeyim.
İç abi iç.
Senin yüzünden her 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 aynısı aynısı. Teşekkürler. Bu arada biraz daha az olsa güzel olacak ha. Ben yedim yiyecek kalkamaz. Kalkamaz.
Ne oldu öyle ya? Niye kalkıyor öyle koşarak gidiyor? O kadar mı kötüydü abi?
Yo ben yedim güzeldi ya.
Sen bu masaya yenmeyecek bir şey koyar mısın abi zaten?
Tabii azıcık gözleri yaşarıyor insan o kadar yani.
Ne zaman koydun bu masaya yenmeyecek bir şey ya? Ben anlamıyorum ki bu aşırı tepkiler, bu gençlerin aşırı tepkisini ben anlamıyorum. Ne? Hardallı kişi yani. Keyif gel. Bakma abiler neler yapıyorlar. Bak yemeği yarıda bıraktı, tuvalete gitti.
Of gözümden yaş geldi yemin ediyorum ya.
Aşkım gel.
Senin gözünden niye yaş geldi ya?
Ay gülmekten.
Aa paşam iyi misin?
Ben harbi iyi değilim. Ha?
<laughs>
Dilimi gördünüz mü?
Gördük. Keyfi ezmezseniz çok sevinirim başka arkanda.
Ay ben Kemal'i uzun süredir böyle görmedim.
Vallahi çok kötü.
E, uzun dediğin herhalde tanıştığınız günden beri mi oluyor uzun dediğin yani?
Hayır yani ne bileyim neler yedik. on tane hamburgerler yedik bilmem neler yok.
Ne, evet. Ah, e, kim çekiyor?
Ben.
Ya başkan şu kötü şeylerin birazcık şeyini azaltalım. Tuzunu mesela azaltalım. Çok tuzlu.
Aa, bu imkansız abi. Telefonda kaç uygulama var? İmkanı yok.
Onu ben de bilmiyorum, sayarız artık.
Sayacağız artık. Kim için yapalım bunu?
Benim için yapalım.
Tamam. Bize yo, senin için yapalım.
Senin için mi yapsak?
E, benimki için olsun.
Size?
Okey. Tamam, benimki için olsun.
Evet evet.
Ben telefonumu getireceğim orada.
Tamam, bu da benimki için olsun. Madem.
Tamam.
Okey.
Tamam. Nasıl sayılıyor? Tek
Tek tek
Tek
tek mi?
hepsini sayacağım.
tek sayacağız.
Apple'ın kendisine olanlar dahil.
Ya bütün şeyleri sayacak
Her şey aynen o aynen ikonların hepsini sayacağız.
Bütün ikonları sayacağız abi. Bu arada kapatalım abi.
En yakın olan kazanır.
Kapatalım. Bir app'leri sayalım. Tekrar hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar, şu an uygulamalarımızı sayıyoruz.
Nasıl arşivi mi var uygulamaların?
Uygulama arşivi diye bir şey var ya artık.
Okey. Uzun sürdü.
Maşallah.
Uzun sürdü. En yakın olan kazanacak galiba.
Ya okey.
Ben kendiminkini söyleyeyim. iki yüz seksen dokuz tane uygulama var.
iki yüz seksen dokuz.
Siz ne demişsiniz?
Ne yazmışsınız?
altmış sekiz tane de benimkinde var. Biz seksen yazdık.
altmış sekiz sende mi var?
Evet.
Aa, biz de elli yazmıştık. Bende de iki yüz seksen dokuz tane vardı. Siz iki yüz farkınız var. Bizim on. Aa! Aa! <laughs> Bu arada inanmayanlar varsa, yani yok yok artık diyenler varsa şöyle bir göstereyim.
on değil, otuz farkımız var.
Baya baya bir uygulama var yani benim böyle. Hatta bazılarının içerisinde ikişer tane, üçer tane falan var.
İçlerinde de var bir şeyler.
Baya baya var. Uygulama test de ediyorduk ara sıra falan falan.
Ya yok artık ya.
Bu niye böyle oldu ya Kemal?
Halikarnas ta geçen yaz. Ne bu başkan?
Abi o...
Aa, içinden bak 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 kavunlu bir şey çıktı içinden.
Kabak çıktı kabak.
Ne bu?
Kemal bu iğrenç ya. Kaçalım bence. <laughs> Vallahi kaçalım gidelim.
Abi bırakıp gidebiliyor muyum şu an?
Ne bu abi? An- anlatsana bir.
Abi onun içinde ne var biliyor
Tamam şöyle yapalım. Bak.
Yok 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 yok.
musun?
Bir sonrakine kalmasın bu.
Yok ama hepsini yemekti bilemezlerse bir sonrakine.
Yok yok efendim.
Onun içinde çiğ patates var.
Ne var?
Evet kokuyor.
Aa, çiğ pat, evet.
Bir de ton balığı suyu var.
Nişasta kokuyor.
Ay gel <laughs> gel gel gel. Gel senle başlayalım gel.
Abi bunu yiyemem ben ya. Ben kendim yiyeceğim diye yapmadım bunu.
Tamam biliyorum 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 gel gel. Biliyorum gel.
Biraz döksene. Ay çok azıcık dök ya.
Hadi. Tamam.
Azıcık dök.
Vallahi döktüm ya.
Ben Kemal'e servis yapmak isterim.
Tabii ki.
Yutulacak bir şey mi?
<laughs>
Kemal.
Yo ben senin elinden falan yemek istemiyorum.
Okey.
Benim elimden yer misin?
Yok abi ben senin elinden de yemem.
<laughs>
Kusura bakmayın, ben sizle iletişimi kestim artık. Ver abi bana.
Yedin mi Kemal?
Evet. Yok, daha yemedi. <coughs>
Ha ben yedim de
Yok. Biz sana şaka
Yok
öyle oldu.
yapıyorduk da.
yok yok.
Daha yememişti.
Aa, nerede?
Daha yok, daha azal, daha daha daha, daha azal abi.
Şeyma!
Daha dö, dök o dö, dök
Ha süsseydin.
Arkadaşlar az mı aldım?
o.
Lütfen bir bakar.
Tülbent getireyim istersen.
Olmaz ama abi.
Tülbent.
Aa, aa, o kadar da fazla şimdi Şeyma, sen de şey yaptın bu. Baba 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 uçak uçak geldi.
Direkt yutarsa ağzını bekletme. Direkt yut. Yuttun mu?
Biz yuttuk.
Yut bence.
Biz yuttuk ya.
Direkt yut. Hiç bekletme.
Biz yutmuştuk. İyi ki bir tane yedik ha.
Beklettikçe daha kötü oluyor.
Sen de iyi ki bir tane yedin.
E, emeğimle yemiyorum ne?
Sabahtan beri onu konuşuyoruz. Arkadaşlar bitirelim videoyu yoksa daha öc almak istiyor musunuz bizden? Belki bir tane kaybederiz
Bak bir
Bitir ya bitir.
diye.
soru daha görelim.
Hoca.
Cevap
Ha?
Hoca bitir hoca.
vermek zorunda değiller, tamam mı?
Valla valla bir soru...
Hoca bitir hoca.
Tamam, bir soru daha aç.
Hocam bir soru daha görelim.
Cevaplayamıyorum.
Bilemiyoruz abi biz, hoca bitir.
Valla arkadaşlar
Vallahi bitir.
Çok güzel sorular vardı.
biz gerçekten güzel soru vardı. İstiyorsa ekipleri değiştirmeye devam edelim. İster misiniz?
He, Kemal'le ben olayım, senle.
Ha? Yok, başka videoya.
Bir sonraki. Ha.
Tamam. Tamam arkadaşlar ya, video sonuna gelmek zorundayız çünkü arkadaşlarımız kendilerini kaybettiler.
Hiçbir şey de bilmiyorlar.
Bilemiyorlar da yani.
Abi midem kasılıyor yani o kadar kötü oldum yani şu anda.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.